Bugünden.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yeni bölümden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes Yalı Çapkını'da reytinglerin yükselmesini bekliyor arkadaşlar. Tabii yeni bölümden gelen görüntülerde yoğun ilgi görüyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ve Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Yalı Çapkını ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımızda bulunmaktadır. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.